Arkadaşlar, size yemin ederim ki video ayak üzerinde çekiyorum. Daha berrak bir resim. Video bakın, ayak sesleri falan duyuyorsunuz değil mi? Ayak üstünde çekiyorum videoyu.
We need to get off the streets.
Babak, where are we going?
You'll see soon enough.
Babak, nereye gidiyorsun? Yakında göreceksin. Hep sabırlı oldum. Söyle bana.
How soon?
The less you know, the better, Reza.
Ne kadar az bilsen o kadar iyi Rıza. Eve gitsem mi olur?
I need to go home, Babak.
Boss up, wait, wait. We're going to Radio City Cinema.
What? I thought they shut down all the movie theaters.
Yeah, they did, after Savak burned down Cinema Rex.
Evet, Sabah sinema Rex'in yaklı oğlum. Polis ne yaptı yoksa adamları.
Look, if it's anyone, it's the religious right.
Bak bunu yapsak da dindarlar yapar.
They're men of God. They would never do something so evil.
Onlardan kötülük gelmez.
People kill in the name of God all the time, Babak.
İnananlar
All Trust me, you don't want to be making this argument when we get inside.
<laughs> hep beraber. Ama içeri girdiğimizde konuşma yapmak istemezsin.
Come on, yeah.
Arkadaşlar bakın, bunlar Fars, İran alfabesi. Arap değil.
Just a knock.
Yeah.
Bibi be here?
Bibi buraya gelecek.
Yeah, she should be.
Evet gelir.
Hey, how do you know her?
Onu nereden tanıyorsun ki?
Well, she volunteered in my village about 2 years ago as an engineer, helped us build a well.
İlk önce bizim köye mühendis olarak girdi. Bu inşaatlarımıza yardım etti.
How did she go from being an engineer to starting a revolution?
Mühendislik demirci nasıl terfi etti peki? Açsana kardeşim kapıyı. Niye 2 saat beni bekletiyorsun?
Reza John, you see enough bad things in life, it motivates you to make a change.
Hayatta yeterince kötü şeyler görünce bu seni değişiklik yapmaya yetiyor.
You know she's the one who published your pictures.
Senin fotoğraflarını yayınlanan oldu.
I'm glad she likes them.
She thinks your pictures can be a real asset.
Kadın senin fotoğrafını gerçekleştirdiği dönüşüyor.
My part is taking pictures, not choosing sides.
Benim için fotoğraf çekmek, taraf seçmek değil.
Look, so you may not realize it, but you're gonna have to pick a side, okay?
Bak Rıza, fark etmiş olabilirsin ama taraf seçmen gerekecek, tamam mı?
You may not want to, but it's gonna happen.
İstemiyor olabilirsin ama bu gerçeklerden yapman gerekecek. Tamam. Kapı açılsın artık, yeter, açıldı. Al işte.
Hey, what are you doing?
Ne yapıyorsun? Benim. Bu adam kim Babek?
He's on our side.
Hey!
How come I've never seen him, huh?
Bizim tarafımızda neden ondan önce görmedim peki? Kimsin sen? Konuş. Bırak gideyim. Babek'le birlikteyim.
He's one of us.
Cool, relax.
I'm taking him to Bibi. Stop it!
Aha, adam kayboldu birdenbire.
Hey!
You're going down.
Hadi.
Leave him alone!
Güzel bir like at abi şuna. Hadi hızlı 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 hızlı. Ha, yaptım.
Reza, no! Don't hit him!
Vur.
No, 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 no.
Al intikam. Al sana.
Reza, why'd you knock him out?
I knew you had it in you.
You already had him beat.
Canımızı zaten alt etmiş adamlar.
Oh, don't watch Babak.
Yakalandım mı?
He attacked me, Babak.
You think this is what Abbas wants? Jimmy, Savak is all over us.
Sabah hepimizi benziyor. Sen ne olmamızı istiyorsun?
You want us to be civil? What's wrong with you, Nazar?
But you know Babak, and he told you to stop.
Sana durmanı söyledi.
You're lucky, kid.
Get out of my face.
Kaybol gözümün önünden.
When are you gonna learn? Okay, Calm down, all of you.
Tamam sakinleş nefes aldım.
Let's go. You.
Arkadaşlar, vurmam gerekiyordu.
What do you think she's gonna say about letting in strangers, huh?
Çünkü sevgili görünce yapıyordu.
He's not a stranger.
O yabancı değil, aileden.
He's family. Reza, you were able to control yourself on the streets. Why couldn't you do that here?
You're right, Babak. I'm sorry.
Tamam. Altyazı gelmedim ya.
And no more cigarette breaks.
Bir daha sigara molası yok.
Okay. That's Ali's cousin?
Anne kuzeni mi o? Arkadaşlar, bu bölüm de bu kadar sürdü. Gördüğünüz gibi zaten kısa sürüyor bölümler. Niye bu kadar yapımcı kısa yapılıyor anlamıyorum ya. Bir de bunun parça parça yayınladıklarını düşünün. İnsanlar ne kadar hayal kırıklığına uğradı. O kadar bölümün çıkmasını bekliyorlar oyunu sevenler. Fakat küçücük bir şey. Tek şekilde arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda ne olacağını ben de bilmiyorum. Çünkü önceden ben de sadece buraya kadar oynadım. Daha fazlasını bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Samir Brody. Benden bu kadar.